Bu seferki konumuz Zihin 2.0. Sanayi, bilgi teknolojileri, işin içinde mühendisliğin olduğu her konu bakın güncellendi. Endüstri 1.0'dan 2.0'a, 2.0'dan 3.0'a, hatta 4.0 ve şimdi 5.0'a geçtik. İnternet doğduğunda Web 1.0 ile çalışıyordu. Sonra 2.0 çıktı. Şimdi hatta Web 3.0 diyoruz ve üzerine Metaverse'ü konuşuyoruz. En çok bildiğiniz yapay zeka, ChatGPT bile doğduğu andan bu zamana güncellendi ve şu anki versiyonuna da ne diyoruz? İşte 4.0 diyoruz. Peki geçen bu yıllar içerisinde etrafımızdaki her şey bu kadar değişirken, güncellenirken insana ait zihin ne kadar güncellendi? Ev, eş, iş döngüsünden oluşan hayatınızın dışına çıkarak kendinizi, varlığınızı, hayatın anlamını ve hayallerinizi hiç sorguladınız mı? Peki soruyorum o zaman sizlere. En son ilk defa ne yaptınız? Hayattaki her şeyin yeni bir versiyonu varken, oluşuyorken siz hala eski sürümde misiniz acaba? Zihin 2.0, insanın kendini, beynini, yaratıcı zihnini, öğrenme potansiyelini ve diğer potansiyellerini yeniden keşfetme yolculuğudur. Ve bu sayede hayatının liderliğini yeniden eline alma hedefidir, yolculuğudur. Burada bu sohbetlerimde beynimizin nasıl çalıştığını, hangi zihinsel güncellemeleri yapmamız gerektiğini ve teknolojik dönüşüme paralel bir içsel evrimin nasıl mümkün olduğunun cevaplarına bakacağız. Çünkü yapay zeka çağı sadece makineleri değil, insan zihnini de güncellemeyi zorunlu kılıyor. Teknolojide nasıl eski bir donanımda yeni bir yazılımı, yeni versiyon yazılımlarımızı çalıştıramayacaksak, dünyanın, teknolojinin, hayatın her seviyede ve her boyutta değiştiği bir evrende eski versiyon yazılımlarımızla, bilincimizle bu hayatı yönetemeyiz. Gelin sürdürülebilir varlığımızı korumak için zihnimizi hep birlikte güncelleyelim.